Gözlerin gözlerimin önünde bir perde oldu. Nereye baksam hep seni görüyorum. Her şeyi, her şeyi sana benzetiyor. Senin isminle anıyor. Dilimde senin adını sayıklıyorum. Çünkü ben seninle var oldum. Seninle yaşıyorum. Aşkına sevdalı, kalbine bağlıyım. Bir nehir gibisin, adın gibi. Kıvrım kıvrım akıyorsun gönlüme. Saçların rüzgarda savrulurken ışık oluyorsun gözlerime. Delicesine severken seni, hayallerimi süslüyorsun. Elini tutup gözlerine baktığım her anımda seni seviyorum diye haykırmak istiyorum. Son nefesimde bile seni seviyorum diyebilmek ve senin isminle ölmek bile inan ki çok güzel olacak nehir gözlüm. Bir nefes kadar yakınsın bana. Ben seninle ağlamayı, seninle gülmeyi, seninle hayaller kurmayı. Kısacası nehir gözlüm, seni seninle yaşamak istiyorum. Çünkü seni her şeyden çok ama çok seviyorum. İlk aşkım, son sevdam, nehir gözlüm.